Bu videomuzda logoları tahmin etmenizi isteyeceğiz. Bakalım zorlu ama bir o kadar da eğlenceli logolardan kaç tanesini bilebileceksiniz. Videomuz başlıyor. İlk soruyla başlayalım. Videomuzun ilk sırasında kolay bir soru var. Sence bu hangi markaya ait logodur? Tesla dediysen tebrikler, doğru bildiniz. Logoyu tahmin et. Düşünmek için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Doğada gizlenmiş olan logo Japon markası Lexus'a aittir. Peki kimler bu logoyu doğru tahmin edebildi? Başka bir logoyla devam ediyoruz. Peki kimler bu logoyu 10 saniye içerisinde tahmin edebilir? Bu kez sizden bulmanızı istediğimiz logo TikTok logosudur. Peki kimler bu logoyu 10 saniye içerisinde bulabildi? Şimdi ise sizlere başka bir görsel veriyoruz ve sizlerden bu görseldeki logoyu bulmanızı istiyoruz. Bizce bunu tahmin edebilirsiniz. Mercedes dediyseniz tebrikler, doğru bildiniz. Şimdi ise sizlere bu doğal güzelliği veriyoruz. Peki bu görselde hangi logo gizlidir? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz logo Coca-Cola logosudur. Videomuza devam ediyoruz. Sizce bu hangi markaya ait logo olabilir? Bu logo Opel araba markasına ait logodur. Dikkatlice görsele bakın. Eğer ki bu görseldeki logonun ne olduğunu bulamadıysanız videomuzu kısa süreliğine durdurup tekrar tekrar görseli inceleyin. Eminim ki bulabileceksiniz.
Bu görseldeki gizlenmiş logo Snapchat logosudur. Peki kimler bu logoyu bulabildi? Biraz molaya ne dersiniz? Şimdi ise sizden Bentley markasının doğru logosunu bulmanızı istiyoruz. Bakalım 10 saniye içerisinde bu logoyu bulabilecek misiniz? Soldaki logo Bentley markasının doğru olan logosudur. Peki size verdiğimiz bu görseldeki logoyu 10 saniye içerisinde bulabilecek misiniz? Süreniz başladı. Drive dediyseniz tebrikler. Bu kez size verdiğimiz görselde bir gıda şirketine ait logo gizlenmektedir. Bakalım kimler bu şirketi 10 saniye içerisinde bulabilecek? Domino's görselde gizlenmekte olan logodur. Nasıl gidiyor? Size verdiğimiz görsellerdeki logoları başarılı bir şekilde tahmin edebiliyor musunuz? Sırada başka bir görsel var. Peki size verdiğimiz bu görselde hangi logo gizleniyor? Hyundai logosu bu görselde gizlenen logodur. Bu görseldeki logoyu bulmak sizleri biraz zorlayabilir. Videomuzu durdurun ve görsele daha dikkatli bakın. Görseldeki gizlenmiş durumda olan logoyu sizlere gösterdik. Peki kimler bu logoyu bulabildi? Peki size verdiğimiz bu görseldeki doğru logonun hangi logo olduğunu bulabilecek misiniz? Süreniz başladı. Doğru olan YouTube logosu sağdaki bu logodur. Bu logonun ne olduğunu bulman neredeyse imkansız. 10 saniyen çoktan başladı.
Bu logo Ford markasına ait logodur. Peki siz bu logoyu bulabildiniz mi? Gözlerini kıs ve görsele daha dikkatli bak. Eminim daha dikkatli baktığında bu logoyu bulabileceksin. Sizden bulmanızı istediğimiz bu görseldeki gizlenmiş logo Pringles'tır. Bir önceki sorularımız sizi zorladıysa bu görseldeki logoyu bulmaya ne dersiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Bu görseldeki logo tahmin ettiğiniz üzere Instagram logosudur. 10 saniyelik süreniz başlamak üzere. Peki bu görseldeki gizlenmiş logoyu bulabilir misiniz? Bu görseldeki logoyu sizlere gösterdik. Peki kimler bu logoyu 10 saniye içerisinde bulabildi? Geldik son sorumuza. Peki son kez size verdiğimiz bu görselde hangi logo gizlenmektedir bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Son sorumuzda sizden bulmanızı istediğimiz logo Toyota'dır. Sorularımız bitti. Peki siz kaç tane logoyu doğru tahmin edebildiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.